Arkadaşlar herkese selam. Yeni bir bölüm, yeni bir hafta. Çok fazla değişiklikler oldu. Hepsine sırayla geleceğim. Onlara gelmeden önce bugünkü videomuzda WL'nin playoff'larının ilk 10 maçını oynayacağız. Ondan önce playoff'lara başlamadan hemen size takımdaki değişikliklerden bahsedeyim. Ortaya Hollanda ikonu Ruud Gullit'i ekledik. Valverde ile Bellingham'la yolları ayırdık. Sağ bekte Llorente geliştirme kartına geliştirmeye oraya ekledik. Llorente'nin gelişmesinin tamamlanmasını bekliyoruz aslında bu süreçte. Muhtemelen hafta sonu ligin ilk 10 maçına tamamlamış olmaya çalışacağız. Kaleye Oblak'ı koyduk kimyadan dolayı. Geri kalan takımda değişik bir şey yok. Hero paketi yapmıştım. Hero paketinden de Ljungberg geldi. Onun haricinde büyük bir değişiklik henüz olmadı. Belki ilerleyen günlerde bir Cancelo hamlesi yapılabilir. Yani sürekli takım gelişmeye devam edecek sonuçta. Dembele belli değil ne yapacağı. Dembele'nin özellikle kalıp kalmayacağı bu hafta sonu liginde çok belirleyici olacak. Belki Jairzinho'ya kanada atıp forvete net bir hamle yapılabilir. Bakacağız. Yani kadroda şu an için başka herhangi bir değişiklik yok. Zaten yaptığımız orta sahadaki değişiklik birçok değişikliğe bedel aslında. Geçtiğimiz hafta Geora çıkmıştı. Onu orta sahaya koyduk. Satılamazdı. Boşuna da gitsin istemedim. Birazcık Rivals'ta da gördüm. Fena değil. Fena oynamıyor. Hay hay oluşu belli. Özellikle trade'inin olması çok önemli. Staminası düşmüyor. Bu da önemli bir detay bizim için. Yani bu kısmı uzatmadan WL Playoff'ların ilk maçına geçelim. Bakalım nasıl bir hafta sonu ligi başlangıcı olacak bize. Arkadaşlar günün ilk maçı. Rakibimizin kadrosunu bir görelim. O kalede kötü bir adam görünce dedik ne oldu? Rakibimizin kadrosu zayıf bir kadro. Bakalım nasıl bir maç bekliyor bize. Mbappe çok güzel. Çok iyi bitirdik Mbappe ile. Yandan girdik. O girme çok çok değerliydi. Hadi. Jairzinho 2-0. Çok güzel girdik oradan. Harika bitirdik. Gerçekten devam. Mbappe hızlandı. Penaltı. Penaltıyı aldık Mbappe ile. Rakip sarardı. Tabii ki de Legend topun gerisinde Ruud Gullit. Ruud Gullit skoru 3'e getirdi mi? Ruud Gullit 3-0. 3'ü bulmamız harika oldu.
Mbappe 4-0. Maçı elimizde tutuyoruz tamamen. Rakibin kadrosu da zaten zayıf olduğu için skoru bulduk. Rafael Leao 5-0. Rafael Leao'nun finesse trade'ini kullanıyoruz. Bu çok yararlı bizim için uzaktan ekstralarda. Gullit'in de trade'lerine bakmam lazım ya. Ayak dışı var mıydı Gullit'te hatırlamıyorum. Nasıl? Kaleciyi de oynatmama rağmen arkadaş bir şekilde golü atmayı başardı. Kendisini tebrik ediyorum. İsmail Esar. Oo, nasıl oldu lan onu öyle o? Nasıl geçti ya? Ne kadar ince geçiyor. Ya kaybetme ya. Kaybetme onu ya. Oo. 90+1 ya. Arkadaşlar ilk maçı kazanıyoruz. 5-2. Rakibin kadrosu zaten çok zayıftı. Maç içerisinde de çok bir ağırlığı olmadı. İlk maçımızdan galibiyetle ayrılıyoruz. İkinci maça geçiyoruz. Arkadaşlar günün ikinci maçı. Rakibimizin kadrosuna bir bakalım. Alisson, Varane, Blanc. Kadro iyi, güzel. Kadrosu güzel. İleride Salah, Rodrigo, Raul ile oynuyor. O Rodrigo kartı bizi bayağı bir yoracak sanırım. Maça başlayalım. Sayın offside. Of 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 of. Ekstra, çok ekstra gol. Salah attı sanırım. Salah. Bu ne? İki tane aynı golü attı. Adam arkadaşlar, adam bu gole çalışmış belli ki. Ekstra Salah'ın soluna dikkat etmeye çalışacağız. Yani 2'de 2 bu. Direkt 2 şut, 2 gol direkt. Bu ne ya? 3 tane aynı golü yedik ya. Yeter artık hani. Ya nasıl iş bu ya? Oo, oo. Kaleye toplamda 4 şut geldi. Hadi bu neyse de 4'ü de gol oldu ama hiç kaçmadı.
Çok geride kaldık. Arkadaşlar oynamanın anlamı yok. 5-0. Yani dakika 36'da 5-0 oldu. Kaleye totalde 5 tane şut vuruldu. 5'i de gol oldu. Yani rakibi tebrik ediyoruz. Hemen bir sonraki maça geçiyoruz. Arkadaşlar günün 3. maçı. Bir önceki maçı unutmak istiyoruz. Rakibimizin kadrosuna şöyle bir bakalım. Konate Kimpembe yapmış. İleride Diaby Coman. Ortada Basic Guerrero ile oynuyor. Deneyecektim de boşluk arıyorum. Ah be. Offside yok mu? Offside yok. Süper pozisyon. Harika bir yer, orada bir pozisyon yakaladık. Rakibimize direkt oyundan çıktı. Hızlı bir windi. Bu maçı atlatmamız da çok güzel oldu. Üçüncü maçta ikinci galibiyetimizi aldık. Arkadaşlar bir sonraki maç. Rakibimizin kadrosuna bir bakalım. Maignan, Varane, Tomori. Tomori bu arada oyunda felaket derecede OP. İnanılmaz iyi oynuyor. İleride Leo, Benzema. Bakalım biz nasıl bir maç bekliyor. Bu arada Benzema da harika oynuyor. Jairzinho havada direktman bekletmeden vurduk. Skoru 1-0'a getirdik. Tomori ya. Mbappe. Mbappe harika bitirdi. Skoru 2-0'a getirdik. Devam ediyoruz. Rakibimiz oyundan çıkıyor. Bu maçta da galibiyetimizi alıyoruz. Arkadaşlar bu maçı da kazanıyoruz. Devam ediyoruz. Arkadaşlar yeni bir maça giriyoruz. Rakibimizin kadrosuna bir bakalım. Kalede Alisson, Blanc Varane, Llorente, Bellingham. Adam oynamayı biliyor. Llorente'yi orta sahada başlatmış. Belli ya, gol gelecek. Adam çok güzel oynuyor. Yani o kadar fazla baskı kurdu ki. Llorente! Llorente, Llorente! Mükemmel vurduk. Harika bir shot power geldi. Llorente.
Jairzinho, Jairzinho, Jairzinho. 2-1. Harika bir atak, harika bir organizasyon. 2'yi bulduk. Mbappe, Mbappe, Mbappe. 3-1. Skoru harika yakaladık. Skoru harika yakaladık. Ya adam kick-off taktiği yaptı yine. Arkadaşlar rakibimiz oyundan çıktı. Bu maçı da kazanıyoruz. 5 maçı tamamladık. 4 galibiyet, 1 mağlubiyetle ilerliyoruz. Şu an için oyunumuzda orta sahada hala aradığımız o sabitliği yakalayamadık. Şimdi 4 maç kazandık ama rakipler kadroları benim gözümde çok güçlü değildi. Şöyle bir şey var. Rakipler R1 speed boost'uyla ilerlediklerinde tutamıyoruz. Hani onu da çözdüğümde muhtemelen daha katı, daha güzel bir savunma yapmaya başlayacağımı düşünüyorum. Kaldığımız yerden devam ediyoruz. Arkadaşlar yeni bir maç. Rakibimizin kadrosunu bir görelim. Kalede Alisson, Varane, Van Dijk oynuyor. Tchouaméni, Son oynuyor. Neymar kadrosu güzel. Ne yapıyorsun ya? Ya bunu yapma ya. Üf, üf. Of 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 ya. Ya havadan atağa çıkmak için sol açığa attım. Gitti nereye attı? Yedik golü ya. Şunu atlatmam lazım ama şu pozisyonu. Bu ne oğlum ya? Kırmızı yemeyelim de. Ya yo ben ellemedim ya. Ya bunu yapma ya. Bu nasıl bir oyun ya? Böyle iş olur mu ya? Uf, 2-0 oldu. Ya gram hak etmedi ya. O nasıl iş? Oyun penaltı yaptırdı. Tamam Tchouaméni'ye geçemedik. Son plase. 3-0. Jairzinho 3-1. Devam ediyoruz. Oo. Of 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 of. 4 yedik. Arkadaşlar çıkıyorum. 4-1 oldu çünkü dakika 75. Gerek yok oynamaya, uzatmaya. Bir sonraki maça devam ediyoruz. Bu maçı da geride bırakmamız gerekiyor. Arkadaşlar yeni bir maç. Rakibimizin kadrosuna bir bakalım. Alisson, Varane, Eder Militao, KDB, Ryan Wright oynuyor ileride. Bellingham var. Orta sahası güçlü. Bakalım biz nasıl bir rakip bekliyor. Göreceğiz. Kaç?
Tutamıyorsun ki. Abi direkt ya ilk şut gol oldu ya. İnanılır gibi değil. Kimle attı o ilk şutu direkt gol? Diaz mı attı? Ya abi inanılır gibi değil. Ha, adam oyunda değil lan. Passa kaç yazar? Adam geldi herhalde. Alamıyoruz topu şu an. Jairzinho. <laughs> Arkadaşlar kusura bakmayın. Adam oyunda yoktu. Gol attık. Ama bu gole çok ihtiyacımız vardı. <laughs> Yes lan. Jairzinho. Arkadaşlar 4 oldu. Ben de oynamayacağım daha fazla. Zaten rakip de çıktı. Bağlantısı koptu. Bu maçı da kazanıyoruz. Bir sonraki maça geçiyoruz. Arkadaşlar Champions finallerine katılmaya hak kazandık. 3 maçımız kaldı. 5 galibiyet, 2 mağlubiyetle oynuyoruz. Yükseltme için oynuyoruz kalan 3 maçımızı. Kaldığımız yerden devam edelim. İki maça geçiyoruz. Rakibimizin kadrosunu bir görelim. Sanırım Hollandalı bir arkadaşla eşleştik. Başımız bayağı belaya girmek üzere. Ter Stegen, Rüdiger, Araujo, Guerrero, Bonmati. Bonmati kartı çok çok iyi. Kolomboynu Griezmann'la oynuyor. Ya yapma. Yapma lan. Yedik herhalde. Yedik. Ah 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 ah. Gerçekten şans topu. Ah. Bir anda 2-0 oldu. Yani o kadar fazla bitiremediğimiz pozisyon oldu ki. Aynen. Jairzinho 91 ama. Hiçbir anlamı kalmadı. Arkadaşlar maçı kaybediyoruz. Ama güzel bir maçtı. Öğretici bir maçtı. Yani atamayan attılar. Ama keyifliydi. Ezilmedik yani. En önemlisi de o. Sıradaki maçtan devam ediyoruz. Evet arkadaşlar, sıradaki maçtan devam ediyoruz. Rakibimizin kadrosuna bir bakalım. Umarım maçı verir bize. Aa, kaleci, kale boş zaten ya.
Rakibe teşekkür ediyoruz maçı verdiği için. Arkadaşlar WL playoff'ları bu şekildeydi. 6 galibiyet, 3 mağlubiyet aldık. Son maçı oynamanın matematiksel olarak bir anlamı kalmadı. Playoff'ları sonlandırıyorum. Playoff'lardan sonlandırdıktan sonra paketleri açacağım. Sonra da videoyu sonlandıracağım. Ve nadir altın paketi açacağım. Haydi bakalım. Fransa, merkez orta saha, Rene, gereksiz bir arkadaş geldi. <laughs> Evet. Avustralya sağ bek. Lyon. Maalesef bu paketten de istediğimizi alamadık. Son paketi açıyorum. Hollanda sol kanat Paris kadın oyuncu geldi sanırım. Aynen Martens. Bunu gönderiyorum. Buradan. Arkadaşlar kadroyu yorumlayıp videoyu sonlandırıyorum. Uzun bir aradan sonra gerçekten defansif oranları yüksek olan iki orta sahayla oynayınca, tabii Gullit saymıyorum. Gullit zaten bambaşka bir hava kattı ama gerçekten farklı oluyor. Valverde ile Bellingham'la oynadığım zaman şöyle bir farklılık vardı. İkisinin de ofansif yönü yüksek. Tamam, gameplay'de belki de defans oranları 80 üstü olabilir ama istediğim o defansın önündeki o sette Bellingham'ı bulabilmeme rağmen Valverde tam anlamıyla kayıptı. Belki back to back'te Valverde işte bu Guerrero kartı satılamaz olmadığı için, olduğu için oynatıyorum. Guerrero satılabilir olsaydı yanında kesinlikle Gullit Valverde deneyebilirdim. Ama şu anda bu kart elimizde olduğu için ya bu kartı değerlendirmemiz gerekiyor. Onun haricinde ilerleyen dönemlerde Dembele muhtemelen gidecek. Yani bu kadar güzel bir kadroda Dembele çok sırıtıyor. Yani top ne zaman sağ kanada gitsek Dembele'nin pozisyonunun yetersizliğinden dolayı orada bir eksiklik arıyoruz. Onun dışında her şey gayet iyi. Theo güzel. Eder Militao çok iyi. Llorente kartını geliştireceğiz. Onu çok çabuk bir şekilde ilk işimiz o olacak. Bunun dışında fazla yorum yapılabilecek bir durum yok. Kadro gayet güzel. Sabırsızlıkla hafta sonu liginin ilk 10 maçı videosunu çekmeyi bekliyorum. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kanala abone olup yorum da atarsanız harika olur. Bir sonraki videoda görüşürüz.